Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni. Gelme artık. Ne yarar?
Sonu bekleme. <laughs> Evet, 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 evet. Yanımda Halil İbrahim Göker var. Halil'i kullanıyor daha çok. Halil diyoruz.
Evet.
Bizim Vine kardeşimiz de var.
Tabii ki.
İyi, ilk ben vardım. Sonra gelip yok Amerika, Türkiye falan şey yaptınız, bok ettiniz.
Ya kardeşim, bu neden? Bu neden?
Ya ne var? Bunu söylemem lazım. <laughs> Evet, öyleydim çünkü.
İyi öyleydi. Ne var Vine'da? <laughs> Allah.
Çünkü yazılsın istiyorum. Sina Özer Vine'ları yüz yirmi sekiz tane. Öyle, öyle video var.
Hala telif kazanıyor birileri YouTube'dan. Öyle mi?
Hayır ya, hiç telif atılıyor mu?
Atılıyor tabii.
Öyle para mı kazanılıyor? Ulan
Abi bakın ben buraya geldim. Ne Spotify'dan para kazanıldığını biliyor bunlar. Ne Apple Music'den, ne telif atmayı biliyor.
Spotify'dan da mı para kazanıyor?
Oğlum burası YouTube kanalı. Emin miyiz şu an?
Biz hiç para kazanmıyoruz ama hayrına çekiyoruz.
Ciddi. <laughs> Amme hizmeti.
Bir de bir de kulaklık dağıtıyoruz, hiç paramız bitti.
Ciddi mi?
<laughs> Ciddi mi mi?
Ciddi mi?
Kanka bir iki program izleyip geleydim be, ha?
Yani yolda gelirken baktım da.
Şimdi
O da Berkcan'ınkine baktım, sürekli gülüyordu.
ee, ben...
Onu da bir şey anlamadım.
<laughs>
<laughs>
Evet. O zaman bazımızı seçiyoruz.
Hadi bakalım bazımızı seçtik. <laughs> Hala.
Programı Berkcan'ı mı izledin sadece? Baz seçme olayını biliyorsun en azından.
Yani evet biliyorum.
Tamam. Üstündeki ne renk? Ona göre seçiyorsun.
Pembe.
Tamam, bunu biliyormuş. Yenmedi. Aç oku abi.
Süt.
Süt. Güzel.
Evet.
Süt bu ara içiliyor.
Bu arama.
Evet, yani süt çıkanlar içiyor bu ara yani.
Genel olarak.
Hani kötü gitmedi sütçüler.
Ha öyle mi?
<laughs>
<laughs> Sütçüler bu aralar çok iyi. Bayağı bayağı iyi gidiyorlar yani.
O, o meslek de öldü be.
Vallahi öldü.
Kalmadı.
Sütçü!
<laughs> Abi bu kadar karizmatik sesi bu kadar bok edebilirdi yani. Eyvallah.
Genel olarak öyle diyorlar zaten. Sen konuşma sadece bak.
Ee. <laughs> Hani böyle kadınlar konuşur ya, abi adam işte vücudu gör, abi o çene işte çok karizmatik ama bir konuştu. <laughs>
Bu arada göm, gömülmem. Çünkü burada bir genel kültür şov yaparım. Böyle kalırsın.
Ne alakası oğlum? Biz, <laughs> biz aşırı konuşmana gömdük.
Yaparım. Çünkü konuşurum yani. Ha teşekkür ederim.
O zaman ödül ve cezamızı görelim.
Evet bu kısmı tam olarak bilmiyorum sanırım ben.
Ya program bunun üzerine bu arada, onu söyleyeyim de yani. Efendim, doğru bilirsen muz, yanlış bilirsen mayonez.
Ha okey.
Ha, sorularım var benim bu arada.
Okey. <laughs> Bir de öyle bir kısmı var.
Ben de bilmiyormuşum.
Yani programın.
Gelsin mi sorun?
Tabii ki.
<laughs> Yunanistan'a ötelemeye çalıştığımız son şarkı aşağıdakilerden hangisidir? A. Taha Duymaz Alayına Caz. B. Atilla Taş Yam Yam Style. C. Sinan Akçıl Tabi Tabi.
A. Taha Duymaz. O yemek yapan çocuk değil mi? <laughs> Aa, sen de şu an onun yaptığını yapıyorsun bu arada. Farkında mısın?
Ben çocuk...
<laughs> Harbiden lan.
Ben çocuğun kim olduğunu bilmiyorum da şu an kötü, kötü bir benzetilme gibi hissediyorum.
Ciddi mi? Bilmiyor musun? Abi yemek yapan çocuk var ya.
<laughs>
Merhaba, YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber limonata yapacağız.
Evet arkadaşlar, şu an soğanı atıyoruz. Üzerine kıyma.
Öyle mi?
Evet. Abi o ne ya? O nasıl bir aşırı fakir ya. Hiç parası yok. Hiç yok parası. Evet. Yani belki de parası var bu arada. Parası yokmuş gibi davranıyor çocuk. İşte arkadaşlar vallahi kaşık yok, elimle karıştırıyorum görüyorsunuz falan tarzın. Evet ciddiyim bu arada yani.
Gerçekten mi? YouTuber mı peki?
Vallahi Instagram'ır sanırım ya.
Ve hiç parası yok.
Bilmiyorum. Yani öyleymiş.
Senin anlattıklarından sonra ben buna inanmıyorum.
<laughs> Yani, yani.
Bütün sosyal medyalardan para kazanmayı başarabilen bir adam var.
Evet, evet yaptım bunu.
<laughs>
Kesinlikle.
Kitliyorum o zaman Taha Duymaz.
Kitle, kitlemek, kitle.
<laughs> Kitliyorum yani son kararım mı gibi bunun hani bilineni.
Okey, okey.
<laughs>
Nasıl?
Atilla Taş'ta. Atilla Taş'ı...
Bu kime göre, neye göre ki? Bu çok öznel bir şey bu arada yani.
Ay ama bu trend olmuş işte. Bu ara onu şey ötelemişiz.
Bu ara mı oğlum? Atilla Taş en son içeri girdi lan. <laughs> Allah Allah. Yani.
Doğru.
Değil mi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Alkış. Şu an kapatabilir miyiz?
Şöyle soluk bir alkış oldu.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır daha. Abi biz sana V T R'ye girelim mi bir? <laughs> Programı tanıtan. <laughs> Bu arada bir kulaklık oldu. Eğer bütün soruları bilirsen e, artı artı şekilde toplam kulaklık verme şansın var. Peki bunu nasıl kazanıyoruz? Aşağı yorumlara Instagram sayfanızı yazın. Aşağı Instagram sayfanızı yorum olarak atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. <laughs> Biz çekiliş yaparsak da adresinizi falan size ulaşmaya çalıştığımızda...
Ben anlamadım ya. Ben biliyorum insanlar mı kazanıyor şu an?
Ha?
Ben biliyorum insanlar mı kazanıyor?
Berkcan bölümünü yedi saniye mi izledin abi?
Galiba Vine'ciyim ya.
Vine'cısı ya. <laughs> Evet, ikinci sorumuzdayız. Bir kulaklık aldım. Bunu da bilirsen üç kulaklık oluyor artı iki şeklinde.
Wow.
Ya bu arada geçen bir videoya şey yazmışlar.
Müthiş.
Otomatik oynattan kazandığım kulaklıkla otomatik oynat e, videosu izliyorum falan diye. Bayağı böyle ben şey oldum. <laughs> Böyle bir emeklerinin karşılığını aldığın an.
Çok güzel.
Evet.
Süper.
Evet.
Siz de kazanabilirsiniz mesajı verdi. Mesaj atın, yorum atın falan.
Evet bu arada bu yani o, o manada. Efendim.
Ne?
Aa, fıstık ezmesi.
Evet.
Bu nedir?
Bu sana kalori yapmasın. Sporcu adamsın.
E bu sarımsak.
Evet.
Ha öyleli.
Abi. Benim adımı falan biliyor musun? <laughs>
<laughs> Nejat Uygur diyormuşum.
Hiç haberim. <laughs> Evet, Aykut Elmas'la devam ediyoruz. <laughs> Ee, Uğur ne haber? <laughs>
Güzel, bu bir savaş demekti bu arada.
Belçika'da özel üretilen Brüksel lahanası nerede yetişir? A. Toprağın altında, B. Sapın üzerinde, C. Suyun içinde.
Sapın üzerinde derken, ha sapı içeride, gerisi yukarıda. Okey.
Gibi.
Falan.
Herhalde öyledir.
<laughs> Üçüncü şık neydi?
<laughs> Suyun içinde. Toprağın altında, sapın üzerinde, suyun içinde.
Evet. Ee,
Güzel soru bence.
çok iyi, müthiş soru bu arada. Ee, ama Brüksel lahanasını hiç görmedim desem çok mu cahil gözükürüm?
Vallahi Brüksel lahanası ufak bir şey değil mi?
Gözükürsem burayı keselim.
Tamam, ben gördüm.
Nasıl bir şey?
Aynen, ben görmüşüm. <laughs> Ee biz gördük.
İşte sosyoekonomik, sosyoekonomik olarak yukarıda olduğunu buradan anlıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Ama montum Yeezy, onunki muhtemelen Zara. <laughs> Zara mı cidden?
Evet. Oğlum diyorum para kazandım falan yok diye ya.
Vallahi mı?
Allah Allah.
<laughs> Oğlum baban da mı kazanmıyor?
<laughs> Babam, ben babamdan para almıyorum abi on sekiz yaşından beri. Allah Allah.
Vay bro. on sekiz yaşından beri. Ey yavrum ey.
Evet.
Ben on yaşından beri çalışıyorum, evet.
Ben zannettim ki on sekiz yaşından beri para kazanınca hep kazanacağım. <laughs> Ben bir res çektim dedim baba gerek yok.
Aynen.
on dokuzdan beri kazan. <laughs> Erken çektik res. Neyse evet.
Bence sapın üzerindedir bu ya.
Sen bayağı bir edebiyat sınavına girmişsindir. O şık eleme mantığını biliyorsundur yani.
Abi okey de hiçbir fikrim yok bu konuyla alakalı yani.
Hmm.
Görmedim bile bu Brüksel lahanasını.
Ne diyorsun? Nerede? Kafan nerede şu an?
Sapın üstünde gibi sanki böyle.
Kitleyim mi?
Yok ya, çok normal lahana gibi oldu değil mi? Brüksel deyince böyle <laughs> suyun içidir ya.
Normal.
Çünkü suyun içi asalettir. Yani denizin içinde mesela dal, dalanlara falan bak.
Şimdi elitleştirdim mi?
Dalanlara falan bak. Kıvanç dalıyor. Çağatay dalıyor mesela.
Nereden oraya geldi ya?
Anladın mı?
<laughs> Suyun içi elit midir diyorsun?
Vallahi suyun içi ya. Kesin. Bence elittir yani.
Kitliyorum.
Dalanlar çünkü çok pahalı bir spor.
Dalanlar.
Evet. Bence doğru.
Vallahi hayatımda duyduğum en saçma çıkarımla.
Bence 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 doğru.
<laughs> He?
Bence doğru. Vallahi doğru bence.
Doğruydu ama sapın üzerinde deseydin. <laughs> La ta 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 ta. Suyun içinde ne var?
Güzel kapak oldu ama ha.
Jaws. Bilirsin Jaws.
Oo.
<laughs>
Ama nasıl ya abi ya? Suyun içindeydi falan.
Abi sapın üzerinde dedin, tam kitleyeyim mi dedim.
Lan tam da güzel ha. Spor öncesi iyi gidecekti.
Vallahi bu arada bayağıdır bu kadar sarımsak koymuyorduk. Ekip seni sevmiyor.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler ekip.
<laughs> Evet, henüz bir kulaklıktasın. Bence seri bir kokla bakalım yapalım.
Aa. Sarımsak bu kadar baskın mı kokuyormuş ya? Hepsinin kokusunu yok etti.
Evet.
Şu an şu, burası sadece sarımsak kokuyor yani.
Ama kötü değil bence çok. Ne diyorsun?
Değil mi? O zaman sen iç.
Antioksidandır be.
Değil mi?
Hı? Sizde şey muhabbeti var mı? Kardeşim amino asit alacağım biraz. <laughs>
<laughs> Yok ama ben hiçbir şey kullanmıyorum cidden.
Ya hadi abi ya.
Ama hissediyorum şu an bir yerlerde birileri o hareketi yanlış yapıyor. Öyle bir şey var. <laughs> Cidden ha.
Ya Allah aşkına. Bir tane spor hareketi koyduğumda yani doluyor abi.
Doğru. Evet, evet öyle bir şey var.
Kardeşim yanlış yapıyorsun. Ya belki ben yanlış yapıyorum abi.
Doğrusu yok.
Belki onayım o, anladın mı?
Doğrusu yok, emin ol.
Öyle geliştiriyorum böyle. Üçüncü sorunun ödüle cezasını görelim.
Evet. Hadi bakalım.
Ne vardır?
Nane olursa iyi olur.
Sana nane ya da tarçın lazım.
Evet. Ne var?
Ama yok.
Bonibon var.
Bonibon ve e, o ne ya?
Ne o? O ne harbiden ya?
<laughs>
Bakayım. Abi.
Aa.
Balıklardan nefret ederim bu arada.
Zihni, zihni geliştirir hocam.
Evet, ton balığı yağı da yani ton balığı yağı o.
Balık yağı. İşte balık yani. Abi beni <laughs> bir şey diyeceğim, beni gömüp duruyorsun sonra diyorsun ki sosyoekonomik.
Ayrı şeyler. Oğlum göm...
<laughs> Benim hiçbir şeyden haberim yok, param da yok.
Oğlum ne alakası var?
<laughs> Ben niye damgalandım ya?
Gel sen sun falan.
<laughs>
<laughs> Ama ciddi söylüyorum ya, ben balık sevmem yani.
Sevmez misin? Vallahi.
Evet. Sadece ton balığı yerim de ama yağı tabii ki leş bir şey.
Of, bunu da koyarsak. Türk Kızılay'ının ihtiyaç sahipleri için yaptığı son kampanya nedir? A. Askıda çadır. B. Askıda mont. C. Askıda pizza.
Askıda pizza. Vallahi askıda pizza.
Biliyor musun, sallıyor musun?
Evet biliyorum, biliyorum askıda pizza.
Kitli mi?
Kitle direkt. Çünkü o doğruyu değiştiriyorum ondan sonra.
Sen şu an balık yağı gelmeyeceği için aşırı mutlu ve korkutucu bir bakış atıyorsun şu an.
Hayır ya, vallahi askıda pizza. Değil mi? Begüm.
<laughs>
Sen hazırlamıyor musun? <laughs> Cidden.
Uf, bu da hakikaten hiç olmazdı.
Askıda pizza bence.
Ha?
Askıda pizza. Vallahi askıda pizza.
Maalesef değil.
Ciddi misin? Ne?
<laughs> Askıda çadır. Koymayayım mı? Joker mi istiyorsun?
Joker istiyorum ben, onu istemiyorum abi, kusarım onu yaparsam. Ciddi.
Vallahi o kadar mı ya?
Vallahi. Evet. Direkt yani çok net.
Abi sen kusacağına kardeşim benim, ben bonibon atarım be.
Vallahi doğru değil mi?
Vallahi doğru. <laughs>
<laughs> Aktüeli takip ediyorum.
Evet, dördüncü sıraya geçtik. Kaç kulaktayız?
<laughs> Beş. Değil.
Evet, edebiyat hocası oldu nasıl belli? Matematik kötü.
Üç.
<laughs> dört.
Beş mi?
bir artı üç.
Ben orasını dinlemedim abi. Niye matematiğim kötü oldu şu an benim? Allah Allah. Cidden dinlemedim orasını. Kaç?
Abi birinci soruyu bildin, üçüncü soruyu bildin.
Tamam.
Kaç eder toplam?
Tamam. Ha tam dört.
<laughs> Soru sayısına göre, soru sayısına göre arttığını şu an öğrendim.
E niye? Niye? Ya.
Kafa başka bir yere gidiyor. Özür dilerim ama fakirler hep böyle oluyor işte. Sosyoekonomik düşük olunca kafa da ayrı yere gidiyor.
Kardeşim senin ne kazandığını gördük şimdi. Arabanı mı çekelim aşağı vlog diye? Allah Allah.
Tamam, bu konuyu kapatalım. <laughs>
<laughs> Açıyorum.
Aç. Bu ne lan?
Ne?
Ha.
Sen bilmezsin bak.
Okey. Neymiş o?
<laughs>
Ne bu?
Wasabi.
Wasabi. Hala benim jokerim duruyor ama.
Evet duruyor. Ama beşinci sorunun daha tatsız. O yüzden iyi düşün, doğru yanıt vermeye çalış.
Ya benden tarafta olduğunu o kadar eminim ki.
Öyleyim öyleyim.
<laughs>
Avustralya'da yüz kişinin yaşadığı fucking köyü <laughs> gördüğü ilgiden dolayı adının ne ile değiştiriyor? Ne ile değiştirmiş? Daha değiştirecek.
Değiştirecek. Okey.
Şu an değiştiriyor. <laughs> Saat farkından. A. Fansite, B. Firefox, C. Fugging.
Ging.
Aynen. Fug, G, Jing gibi.
Ya nereden buluyorsunuz bu soruları ya?
Fugging.
Ya sorsana abi ya, ne bileyim işte.
Ne sorayım ya?
Kar romanını kim yazmış işte, oradan gir.
Abi sana şey mi soralım uzmanlık alanında?
Allah Allah, sor abi.
<laughs> Allah Allah. Bence ilginç bir trivia bence yani. Fucking köyü diye bir olduğunu biliyor musun?
Ben bu arada yani harbiden yazılış, bir yazılışını görmek ihtimalim var mı?
Hayır. <laughs> Orada şey var.
Ha, cevap mı var? Ha, tüh ya, yemedi.
Cevap var. <laughs>
<laughs> Böyle bir köylü kurnazlığı yapayım dedim.
Sen ilk kez izliyorsun, ilk kez öğreniyorsun da ben yirminci kez sunuyorum bu programı.
Evet ama bu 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 ama e, doğru bir tecrübe yani. Yani anında öğreniyorum yani. Tecrübe ederek.
Değil abi. <laughs> Değil ya, baştan programı anlattık sana.
Tecrübe ederek yani.
<laughs> Evet, var mı Türkiye'de bildiğin böyle ilginç bir köy ismi falan? Bu arada hakikaten merak ediyorum. Eğer bildiğiniz böyle ilginç bir mahalle, köy adı varsa yorumlara yazın.
Ki eminim vardır. Ve yorum uçar.
Vardır, kesin var.
Yorumlar uçar.
Vallahi merak ediyorum ya. Bazen gidip video çekesin geliyor yani.
Algoritma çalışır. <laughs> Değil mi? Öyle. Yazın arkadaşlar, siz de yazın. Yani ben bu şekilde hatırlamıyorum, bilmiyorum ama etimolojik olarak e, birkaç bilgi verebilirim eğer istiyorsanız arkadaşlar. Mesela Çorum, çoğu Rum'dan gelir.
Ver. Çoğu room.
Çoğu Rum. Çoğu, evet, çoğu kişi Rum gibi.
Çoğu oda anlamı.
Anladın mı?
Ha, room.
Ha, aynen Rum. Onu da mı bilmiyorsun anasını satayım?
Hayır ben room anladım. Oda İngilizce falan.
Ha yok. Oldu. <laughs>
Çoğu oda. Çoğu room muymuş o?
Harbiden bu arada. Sen cidden zenginsin lan.
Ya oğlum Allah Allah, bu iki bin yirmi olmuş.
Vallahi ha.
Azıcık İngilizce de öğreniverin be.
<laughs> Değil mi ya? Öğrenin lan. Allah Allah.
<laughs> Cambly. Cambly. <laughs> Ha?
Başka bir güzel bilgi daha vereyim mi?
Ver.
Mesela Denizli ya. O aslında domuzludur. Çok fazla domuz olduğu için.
Domuzlu.
Domuzlu aslında.
Domuzlu.
Oradaki nasal. Sen bilirsin genizden gelen kardeşim. İngilizce'deki n var ya.
Allah Allah.
Genizden gelen demek aslında. Domuzludur o.
Peki domuz mu varmış o coğrafya?
Çok fazla domuz varmış. Yani deniz mi var şu an?
Allah Allah.
Yani <laughs> oğlum domuz olması daha gerçekçi yani.
Abi, bir sürü yer var. Benim şey Kayserili oğul soyadlı arkadaşım vardı.
Kayser, Kral Kayser'den geliyor da.
Şeydi. Abi sen neler biliyorsun böyle ya?
Peki İstanbul'a, İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, İstanbul'unki nereden geliyor mesela?
Evet.
Konstantinopol falan her şey.
Ha canım. Abi nereden geliyor?
Linç, linç yiyormuşum değil mi?
Nereden geliyor?
<laughs>
Orada da çok fazla bul varmış, o yüzden İstanbul demişler.
Ne hakikaten?
İslambol'dan geliyor. İslambol.
İslambol.
Evet, her tarafta minareler.
Ha, ulan ya. İnsan her gün yeni bir şey öğreniyor ya.
Yine şov mu yaptım? Burayı kesmiyorsunuz. Eğer ki burayı keserseniz telif atıyorum. Haberiniz olsun, okey? <laughs> Evet.
Soruyorum. Ha sordum. Lan cevap ver lan.
Sordum da baba.
<laughs> Lan program bitmiyor be. <laughs> Yok şeymiş, denizli domuzmuş.
Oğlum ben harbiden G ile olan.
Fucking mi?
Ha, öyle attım ya, salladım şu an tamamen.
Kitleyim mi?
Kitle zaten wasabi koydurmayacağım.
Sırf hatırıma geldi var ya.
Hayır ya, alakası yok abi. Burada böyle e, teşkilatı kurmuşsunuz ya. Demek ki izleniyorsunuz. Aa, doğru mu bildim?
Doğru bildin de krem şanti kullanmayı biliyor musun?
Wow. Ya deneyelim, deneriz yani.
Senin vardır fantezilerin madem şeydi. <laughs> Sen iyi bilirsin kullanmayı. Tamam tamam, ne yaptın şeker?
Ne oğlum, sarımsağı çökertelim biraz bari.
Sana sporcu değil misin ya?
Allah Allah, sarımsağı... Komple mi içeceğim ben? Kaç bardak içeceğim?
Bu arada krem şanti kaç programdır koyuyoruz, kimse sıktıramamış da yani.
Ciddi mi? <laughs> Halil İbrahim Göker farkı.
Vallahi.
<laughs> Buyurun, nasıl yapacaksınız? Abi elim cidden sarımsak koktu bu arada ya. Karıştırmıyoruz karıştır. Yok, hiçbir şey değişmedi. <laughs> Hala leş gibi kokuyor.
Aa, çok sarımsağı çok diş koyduk be.
<laughs> Sadece sadece sarımsak kokuyor. Evet, çok sağ ol, çok teşekkür ederim anasını satayım.
Vallahi. Beşinci sorudayız.
Evet.
Kaç kulaklık olduk?
Evet, dört de orada yedi kulaklık.
Se- sekiz.
Evet, sekiz olduk. Sekiz olduk işte yani öyle. Buralar kesin. Telif atarım, buralar kesin. <laughs>
Şarkını kullanalım da telif atmana sebep olsun bari. Sakat atla aran nasıl peki?
Aa, çiğ mi? Çiğ.
<laughs> Bu ne be bu?
Harbi bu ne ya öyle? Çiğ.
Beyin.
Haşlanmış. Çok teşekkürler ya, haşlanmışmış. <laughs> Tamam, benim hala şeyim var.
Var var.
Okey. Var.
Beyin. Ve yaş pasta.
Evet.
<laughs> Geliyor soru.
Güzel bir güzel bir ikili.
Eski Mısırlılar prezervatif yerine hangisini kullanırlarmış? Var mı ilgin?
Mısırlılar ama.
<laughs>
<laughs>
Yok, eskiye. <laughs> A. Timsah dışkısı. B. Parşömen. C. Isırgan otu. <laughs> Parşömen çok iyiymiş.
Yani
Devlete şey bildiri yapıp sonra.
şimdi yani yani mantıken ısırgan olamaz. Isırgan çünkü ısırır. Bu arada harbiden ısırıyor ısırgan. Sen bilmezsin. İç Anadolu, İç Anadolu'lar.
Ne? Aa, bir şey diyeceğim.
<laughs> Saçmalama.
Ben Ay- Aydın'da kara yılanlarla boğuşmuş bir adamım. Şey, Aydın diyorum, Adana'da.
Niye lan? Niye böyle bir şey yaptın ki?
Diyorum işte şey, içim...
Çekim mi? dörtten bir K'da böyle bir sahne mi vardı?
<laughs> Yok hayır, benim dedemler Adana'da yaşıyor.
<laughs> Var mı böyle bir sahne? dörtten bir K'da. Ha öyle mi? Ya kardeşim özür dilerim ya. Senin de o boyutun varmış şimdi.
Tabii canım, seni vurdururum vallahi.
<laughs> Senin amına koyarız burada.
<laughs>
<laughs>
Timsah dışkısı, parşömen, ısırgan otu.
Timsah dışkısı nasıl bir şey olabilir ki ya? Timsah şimdi yumurtlayarak, yani yumurtlayarak, yok Nil timsahı var.
Nasıl elde ediyorlar değil mi? <laughs> Hay tam da ya, var da yani eline mi sıçıyor, gel abi kullanırsın.
Yok ya şeyini düşünüyorum şu an.
Abi akşam lazım olur falan timsah.
Şimdi yumurtla... <laughs>
İğrenç bir timsah enişte. <laughs>
Belki öyle bir şey vardır ama ha.
Bilmiyorum ben açıkçası.
Isırgan otu olamaz abi çünkü ısırıyor. Yani parşömen mantıklı geliyor da o kadar bariz bir şeyde şıklara koymazsınız siz.
Ama ısırgan otunu da şöyle düşün. Hani çeşitleri var ya bu kondomun. Hani ge- geç, geç.
He, ısır daha çok zevk alsın. Doğru. Tırtıklı.
<laughs>
Tırtıklısına bahsediyorsun sen, tamam.
Neyse gene çirkinleştik ya.
Evet, yaptı, yapıyoruz şunu ya.
Ya sayın editör.
Abi yani Vine'ci çağırınca.
Sor abi şey sor. Cahit Sıtkı Tarancı sor bu adama.
Evet ya, Allah Allah. Vine'ci Vine'ci dakikada buluyor, sonra böyle şeyler oluyor işte. Şimdi... <laughs>
Evet.
Abi yani parşömen diyeceğim yani.
Parşömen.
Diye, yani parşömen, ya jokerim var ya parşömen.
Kilitliyorum. Tamam.
Yani mantıklı geliyor çünkü abi parşömen.
Bir beyin atalım be.
Kanka ama yani
Ha? Sporcu adamsın.
ne alakası var?
Öyle milleti gaza getirme şeyim o.
Ne yanlış mı? Neymiş oğlum cevap?
Timsah dışkısı.
Ciddi misin sen?
Vallahi.
Bunu araştıracağım. Yazın arkadaşlar, link bırakın aşağı.
Aa.
<laughs> Şu. Anneni ara ve Sina'nın söylemesini istediği şeyi söyle. Evet. Bunu mu yapacağım şimdi ben?
Evet. Yapmazsan beyin atacağız.
Ya şimdi anneme de bu lafı anlatacaksın da Sina kim diyecek, neredesin diyecek. Böyle annem paranoyak.
Hayır hayır. Diyeceksin ki ne desin? Anne evlenmeye karar verdim. Yarın düğünüm vardı.
İnanır oğlum annem benim. Allah Allah.
Olay o. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Rezil olacak kadın.
Evlenmeye karar verdim. Yarın düğünüm var. Bu koronadan dolayı hızlıca halledeceğim, haberin olsun da kapat. Kapatmadı. Aynen tepkisini alalım. Tamam mı falan de yani.
Ya abi ben anneme böyle şeylere alet etmek istemiyorum kadını ya.
Rızan var mı falan de öyle. Ya hadi abi.
Vallahi alet etmek istemiyorum.
O zaman atıyorum.
Onu da atma. <laughs> Ben gideyim en iyisi ya.
<laughs>
<laughs> Tamam at ya, madem onu içeceğim ben, hadi at.
Ciddi yapmayacağım.
At at. Yapmayacağım.
Yap be.
Vallahi ya, çünkü onu da merak ediyorum, at. At at. Çünkü annem harbiden inanır yani. Hepsini atmayacaksın herhalde.
Oğlum bu hepsini atacağım.
Sen siktir sen ne ya, al bokunu çıkarma. <laughs> Allah Allah. At ya, at anasını satayım, at.
Hepsini.
At.
Şunu bir keselim ya artık hepsini.
Bokunu da çıkmasın. At abi, ar aramıyorsa atsın yani.
Şu bir sol lobu.
Arkadaşlar bakın bu kanlı da.
Ne bileyim biz Joker'i yaparsın diye inandık, pişirmedik. <laughs>
Bu bir şey diyeceğim, bu gerçekten oğlum haşlanmamış da bu. Emin misin?
Aa, iğrenç.
Tamam bu okey ya. Haşlanmış. At.
Haşlanmış tamam, ay, o kadar değil mi?
Evet haşlanmış.
Koku alabiliyoruz değil mi?
Bak şimdi abi hepsini atacak şu an. Ya düştü diyecek yani şu an eminim.
Hayır hayır yok, yapmayacağım.
Vallahi düştü diyecek ya.
Ha? Yok be, koymayacağım hepsini, Allah Allah. Ben ister miyim programda biri ölsün?
Abi zaten beyin sarımsakla yenir yani.
<laughs> Aşırı bir anda sinirleniyorsun.
Tamam lan. <laughs>
İçiyor muyuz? Ha?
Peki içmemek için bir şey yapma şansımız yok. Olay olay.
Çöp kutumuza geldi. Bol bol kusabilirsin. Oo, parçalı parçalı. Tamam bu. Bu ya.
Tamam bunun, bunun yarısını içersem.
dört. Ama tamamını iç, sekiz kişiye kulaklık verelim.
Abi şeyi gördüm yani şu an. Şöyle bir şey düştü oraya. <laughs> Böyle bir şey düştü yani.
Tamam, onu yemene gerek yok da yani. Birazcık dudağına <laughs> değince rahatsız edebilir içerken.
Peki komple ağzıma bunu sokup çıkarsam yutmak zorundayım.
Hayır, çıkardığın an gidiyor. O kaç programları izleyeydin Halil'ciğim.
Özür dilerim. <laughs> Allah Allah. Bu arada çok net sarımsak ya bu vallahi.
Daha iyi bastır.
Şaka da değilmiş, içiriyorlar arkadaşlar şu an. Bir şey olursa da bunlar suçlu. <laughs> Yavaş yavaş.
Fake diyenlere de bir açıklama yapmış oldun.
Evet.
Evet.
Bozacının şahidi şıracı falan diyor. <laughs> Yavaş yavaş içsem olur herhalde.
Abi senin için daha kötü olur. Sevdi. İyi misin?
İyiymiş aslında yani.
İyi misin?
İyiyim şu an, okey.
O zaman bir ya iç sekiz.
Hayır, dibinde şey geldi de çıkardı durdum zaten ya.
Tamam sekiz yap hadi iç ya. Oğlum zaten çok da koymadı sana. Ben daha bir böyle falan bekliyorum. <laughs>
Abi bir şeyi yemeyeceğim, onu söyleyeyim. Dibindeki o şeyi yemeyeceğim.
Onu bir hüplet. İç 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 iç. sekiz yapıyoruz hadi. sekiz.
Altı olsun, cidden ağzıma geliyor o şey ya.
Tamam tamam sekizi verdik.
Allah Allah.
Tebrik ediyoruz.
Vallahi.
Halil'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün konuk olarak geldiği için. Kendisi sekiz kulaklık kazandırdı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.